Brawl Stars nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz ama nasıl oynanması gerektiğini ben size öğretebilirim. Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Brawl Stars oynayacağız.
Ama yine de.
Yaprak, bir dakika. Evet sayın seyirciler, e, Brawl Stars oynayacağız. Dediğim gibi ücretsiz on iki altın varmış. Hemen aldık. Sıkıntı yok. Ee, hemen yeni etkinliklerimiz gelmiş. Onları açalım. Açtım zaten. Ben bugün süper şehir saldırısı oynamak istiyorum. Daha önceden oynamıştım. Frank'le oynamak istiyorum veya Bea ile oynayacağım. Yok, Frank daha iyi olur. Evet. Frank'le oynadım, oyna dedim ve evet, üç kişi arandı. üç kişi bulundu. E, bu arada yeni bir güncelleme geldi. Onu da biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız da ben de söyleyemem. Bilmiyorum ben de çünkü. Yani ben Brawl Stars'ı çok sevmiyorum. Ya ama böyle arkadaşlarımla falan oynamak için oynuyorum. Zaten şey yani e, bir oyunda iyi bir şey yaptın mı onu bırakamıyorsun. Niye ki öyle bir şey? Bu arada e, bu oyun yeni bir oyun. E, bu canavar etraftaki her şeyi yemeye çalışıyor, yıkmaya çalışıyor. Üstte de görüyorsunuzdur e, bir bar var, o çalışıyor. Bu arada üzgünüm, üzgünüm. Öldüm gördüğünüz gibi. E, üstte de bir var, bar var. Hatta galiba şöyle, pardon. Şöyle gösterebilirim. Evet. O bar dolduğu zaman, yani yüzde yüz olduğu zaman o kafa o kazanıyor. Ama eğer biz canı sıfırlarsak biz kazanıyoruz. Anladınız mı? Anlamışsınızdır. Tabii bütün gün bu oyunu oynamayacağız. Ha bu arada yeni gelen güncellemede e, chat yani e, şey konuşma bölümü açıldı ama sadece emoji kullanılabiliyor. Bu arada bir dahaki bölümde, yani bir bölüm değil, bir dahaki maçımızda ne yapacağımızı, hangi karakteri alacağımızı buldum. <gasps> Boss öfkesi geldi arkadaşlar, sakın ölmeyin. yedi, altı, beş, dört, hadi beş, dört, üç, iki, bir, geldim. Al sana, al sana. Tamam, onu durdurdum. Biraz da olsa. Allah, Allah, gelme, gelme. Heh, tamam. Artık gelemez. Bu arada Güzel, güzel. Sayın seyirciler. Sayın seyirciler. Sayın seyirciler, şu anda üçümüz de, üç arkadaşım da, üç takım arkadaşım da toplandık. yirmi, yirmi canı kaldı ve yüzde iki ve o kazandı ya. Of, çok zor bir etkinlik. Gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Ee, yine şehir saldırısı oynayacağım ama bu sefer neyle oynayacağım? Bu sefer, bu sefer, bu sefer Penny ile oynayacağım. Evet, Penny ile oynayacağım. Başlayalım dedim ve hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, şehir saldırısı oynuyoruz tekrardan. Yanımda iki baş karakter var. Bir tane ismi neydi ya şu kızın? Os, unuttum. Hızlı bir şekilde başladık yalnız. Güzel ilerliyoruz şu anda. Hızlı başlangıç oldu. Ben böyle arkasından arkasından, kuyruğundan kuyruğundan ilerleyeyim. Ha, bana hiç bulaşma. Benim ultim de olsun. Ben o ultiyi bir yere atayım, saklayayım. O sana da vursun. Boss öfkesi çıktı. Boss öfkesi çıktı. Kaç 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 kaç. Allah, öldüm. Kesin öldüm. Dedim ben. Dedim ben. Çünkü boss öfkesi çok kötü. Çok feci bir şey. Gerçekten. Ya öleceksin. Shelly. Ha, şimdi hatırladım kızın ismini. Shelly. Shelly hadi. Bu arada elli, elli, yüzde elli kaldı. Ve yüzde elli beş de canı var. Ben geldim. Ortalık döndü. Al sana, al sana, al sana. Allah, Allah. Şuraya koy. Bak bak şimdi. Bu da vuracak. Oyalıyoruz onunla hem de sayın seyirciler. Allah Allah, yine boss öfkesi çıktı. Boss öfkesi çıktı. Allah. Allah. Hadi be. Hadi be. Çabuk Enes. Hadi Enes. Sakın ölme Enes. Enes ölme de öldürme de. Hadi öldürme bizi Enes. Hadi be, internet bağlantısı gitti. Ah, al sana. Al sana. Yüzde yedi yok etti ve boss öfkesi değil. Hayır, sakın, sakın. Hayır be. Enes, her şeyimiz sana bağlı. Boss öfkesi. Kesin yenildik. Ha, yes be, yes be. Shelly ablamız doğdu. Ablamız o artık. Hadi. Hadi be. İşte bu. Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Ya. Ya yok artık böyle bir şey. Yüzde üç canı vardı ya. Ya yok böyle bir şey ya. Evet sayın seyirciler, bu sefer yanıma bir arkadaşımı aldım. Ee, Süper Şehir saldırısı oynayacağız yine. Bu arada yeni bir etkinlik gelmiş. Elmas kapmaca Power Play. Ee, hiçbir şey demeden o e, başlamak istiyorum, o yüzden geliyorum. Sayın seyirciler, bir aksaklık oldu. Ee, arkadaşım gelmeyecek. Ee, süper şehir saldırısı çekeceğim. Yani şey, devam ediyoruz. Ee, bu son maç olacak. Ee, Mortis var yanımda. Ee, hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada o şeyi sevdiniz mi? Hani e, son attığım Brawl Stars videosu vardı ya, şey.
Çorabım kirlendi.
Ee, hani konuşturuyordum. Güzel video. Onun gibi bazı videolarda çekebilirim. Eğer istiyorsanız ne yazın, şey yazın. Ee,
Çorabım.
hadi yazın. İsteyenler hadi yazsın. Hadi hadi.
Çorabım kirlendi.
<laughs> Hadi ne alaka ya? Ha, şey gibi olabilir bu. Hadi hadi şey gelsin.
Hayır.
Boss öfkesi.
Kirli.
Boss zıpladı.
Çok
Al sana, al sana.
Yeni geldi.
Aa, hadi be.
Böyle.
Ya ben bir daha Mortis almayacağım. Bir dahaki videoda Mortis kullanmayacağım. <laughs> Çünkü Mortis çok kötü şey yaptı. Çok kötü oynadı.
Hemen o
Bak. Bak şeyi alabilirim. Ee, bunun ismi neydi işte? mister P'yi alabilirim.
hep
Evet, başladık. Tekrardan doğdum. Doğdum. Allah. Allah kaç. Kaç. Üf, İki kere üst üste ölmek ne ya? Neyse. Eğer bunu maçı kazanırsak biraz uzun bir şey olacak. Kazanamazsak, ki kazanamayacağız bence. Ee, hemen kapatacağım. Ee, bu video buraya kadar olacak. Yani biraz daha kalsın. Hızlı bir şekilde ha ha yine öleceğim. Hadi be. Hadi ne oldu? Ha. Ultimi attım da hiçbir şey yaramadı valla. Yüzde on dört kaldı şehir. on üç, on. Yok artık. Ve daha elli canı var ya. Öldük. Evet sayın seyirciler, bu videomuz buraya kadardı. O elimi çırptım. O yüzden çok kötü ses çıkmış olabilir. Tekrar yaptım. İki kere yaptım. Özür dilerim. Bu videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın.
Haç.